Ben bir emekli öğretmenim. 27 yıldan sonra verdim bu kararı. Bu mutlu günümüzde 27 yıllık çalışma hayatımda yaşadığım, unutamadığım bir anımı anlatmak istiyorum sizlere. Mesleğimin 3. yılında atandığım bir okulda bana 5. sınıfı verdiler. Öğrencileri tanımam ve kaynaşmam çok uzun sürmedi. İlk yarı yıl biterken öğrencilerime hep tekrarladığım bir sözü söyledim yine. Hepinizi çok seviyorum. Aslında yalan söylemiştim. Çünkü birini pek sevememiştim. Mehmet. Arka sıralarda oturur, sürekli elbiseleri kirli, bakımsız. Ara sıra derste uyuyakalırdı. Arkadaşlarıyla oynamaz, çoğu zaman kenardan izlerdi. Dersleri de pek iyi değil. O yüzden hep mesafeli oldum ona karşı. Bir gün sınıfın özlük dosyalarını incelerken Mehmet'in dosyasını gördüm. Açtım. Hayli kabarıktı. Önceki sınıf öğretmeninin yazıları vardı. Birinci sınıfın sonlarında Mehmet için şöyle yazmıştı. Mehmet geleceği parlak bir çocuk. Düzenli, çalışkan, terbiyeli. İkinci sınıf sonunda ise Mehmet mükemmel, sınıfta çok seviliyor. Ancak annesinin hastalanması onu etkiledi. Evdeki yaşamı mücadele içinde geçiyor. Üçüncü sınıfta annesinin ölümü onu çok etkiledi. Toparlanmaya çalışıyor. Babası da pek yardımcı olabilecek durumda değil. Eğer müdahale edilmezse kaybedilebilir. Dördüncü sınıfın sonlarına doğru ise şöyle not düşürmüştü. Mehmet içine kapanık. Derslerine ilgi göstermiyor. Yalnız dolaşıyor. Pek arkadaşı yok. Dosyayı kapattığımda hem çok şaşkındım hem de kendimden utanmıştım. Yılbaşında çocuklarım bana hediyelerini verirken o en sona kalmış, utangaç bir şekilde yavaş adımlarla yanıma geldi. Başı öne eğik, marketten aldığı kalın kahverengi ambalaj kağıdı ile beceriksizce sarılmış bir şey uzattı bana. Hediyesini açarken başını yukarı kaldırmış, ne tepki vereceğimi bekler bir yüzle bana bakıyordu. Açtım, taşlarından bazıları düşmüş, yapma elmas eski bir bilezik ve sadece çeyreği dolu bir parfüm şişesi. "Aa, ne kadar güzel" dememle birlikte gülmeye başlayan çocukların sesi birden kesildi. Sonra parfümden birazını sürdüm ve teşekkür ettim. Gülümseyerek yerine koştu.
Akşam sınıfı boşaltırken yanıma geldi. Öğretmenim, bugün hep annem gibi koktunuz, dedi ve koşarak uzaklaştı. Kendimi tutamadım. Eve kadar ağladım o akşam. O günden sonra Mehmet'e özel ilgi gösterdim. Onunla çalışırken zihni canlanmaya başlıyor görünüyordu. Onu daha fazla teşvik ettikçe daha hızlı karşılık veriyordu. Yılın sonuna kadar Mehmet sınıftaki en zeki çocuklardan biri oldu. Çocuklara yine arada bir yaptığım gibi hepinizi çok seviyorum dedim. Ama yine yalan söylemiştim. Çünkü Mehmet'i diğerlerinden daha çok seviyordum artık. Fakat Mehmet'i bir daha göremedim. 5. sınıf bittikten sonra babasıyla birlikte taşınmışlardı. Bir sene sonra kapının altında bir mektup buldum. Beni çok sevdiğini ve tüm yaşamında sahip olduğu en iyi öğretmen olduğumu söylüyordu. Liseyi bitirdiğinde de okul ikincisi olduğunu ve hala tanıdığı en iyi öğretmen olduğumu yazarak başlamıştı satırlarına. 10 yıl kadar bir daha haber alamadım ondan. Sonra bir mektup daha geldi. Evlenmek üzere olduğunu, evlenme töreninde damadın annesine ayrılan yere oturup oturamayacağımı soruyordu. Gözyaşlarımı tutamadım yine. Mektubun uzunluğunun yanında artık imzası da biraz uzamıştı Mehmet'in. Doktor Mehmet Uzun. Bugün birinin yüreğini işitin. Bugün birinin hayatında bir fark oluşturmaya çalışın. Bunu mutlaka yapın.